Merhabalar arkadaşlar. Eğer aklınızdaki kişinin adında veya soyadında M H A O D U Y Z P F B R bu harflerden herhangi bir tanesi varsa adında veya soyadında üç vakte kadar yaşayacaklarınız işte bu açılımda. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman ne düşünüyor, ne hissediyor, ne yapıyor diye. Araya üçüncü kişileri karıştırmış. Ama niye? Burada yani sizinle alakalı bir mevzu değil bu. Mevzu kendi memnuniyetsizlikleriyle alakalı. Çünkü diyor ki ben bu hayatta hiçbir şeyden mutlu olmayan bir insandım. Yani gittiğim yolu bilmiyordum, konuştuğum insanları bilmiyordum, bir şeyler arıyordum ama diyor ne aradığımı ben de bilmiyordum. O yüzden de diyor ki yani ben bir arayışta olduğum için senin kıymetini bilemedim. Kendi memnuniyetsizliklerim sebebiyle diyor senin kıymetini, değerini anlayamadım. Araya gittim üçüncü kişileri hatta dördüncü kişileri karıştırdım. Yani o kadar yasak aşklara bulaşmış ki. O kadar olmaması gereken insanlara bulaşmış ki. O yüzden de arkasını sağlama aldığı için demiş ki benim kurallarım benim sınırlarım. Ben ne istersem o olur. Ha, bana uyarsan hayatımda yer alırsın. Bana da uymazsan yol veririm gidersin, ne halin varsa görürsün demiş. Bu şekilde çok sert e, bazen konuşmalar yapmış, bazen hal ve hareketler içerisine girmiş. Yani gitmesi gereken o yolda bir türlü ilerleyememiş. Yani sizi hep böyle beklenti içerisine bırakmış, üzmüş ama şimdi diyor ki ben zamanda sana kendimi kapatmıştım ya, işte sebebi kendi memnuniyetsizliklerimdi. Hani araya başka başka partnerleri karıştırmamdı. O yüzden sana diyor emek vermedim. O yüzden sana değer vermedim. Ama diyor şimdi çok pişmanım. Ee, zaten kadersel olarak bir e, şans sizden yana bir yolculuğa çıkacak. Şehir değişikliği veya ülke değişikliğine gidecek. Çünkü sizin masum olduğunuzu biliyor. Diyor ki sana yaşattığım her şeyden pişmanlık içindeyim, pişmanım, üzüntü ve mahcubiyet karışımı böyle değişik duygular içerisindeyim diyor. Çünkü sana yaşattığım hiçbir şeyi sen hak etmedin. Şimdi kıskançlık krizlerinden çatlıyor. Çünkü çok politikalar yapmış, sizin kıymetinizi bilmemiş, siz artık ona arkanızı dönmek zorunda kalmışsınız. Tamam hala beklenti içerisindesiniz ama şunun farkında. Hani size geldiği zaman dürüst gelmesi lazım. Dürüst gelmezse, sıradan olmazsa siz ona bir şans daha vermeyeceksiniz. Bu kişi bunun farkında. Şimdiye kadar bir sürü işle güçle alakalı, gerek maddi manevi gerek ailevi koşullarla alakalı sıkıntılar varmış. O yüzden e, bunlardan kaynaklı sebeplerden ötürü de size gelememiş. Ama diyor ki artık ben güzel bir deneyim edindim. Sen benim hayatımda olması gereken tek insansın. Şimdiye kadar yaptığım politikaların farkındayım ama diyor senin masum olduğunu da biliyorum. Sen o kadar masumsun ki, sen bu kadar masum kaldığın için, bu kadar temiz kaldığın için ben pişmanlık ve utanç içindeyim diyor. Hani senin yüzüne de bakacak yüzüm yok. Çünkü kartları çok kapalı oynadım. Ee, seni hep böyle hayal içinde bıraktım. Umutların hep böyle yarım kaldı ama diyor artık buna bir son veriyorum. Seninle yepyeni tertemiz bir şans yaratacağım diyor. Olacağına inandığı şanslı bir zamanlamaya girmişsiniz ve tekrardan geri gelecek.